Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet, MasterChef Türkiye 2024'te yeni bir hafta başlıyor. Bildiğiniz gibi pazartesi akşamları mavi takım kaptanı belirleniyor ve mavi takım kaptanı belli oldu. Yarışmacılardan en başarılı tabağı yaparak son ikiye kalan yarışmacılar Hakan ve Beyza'ydı. Hakan ve Beyza şeflerin beğendiği güzel bir tabak çıkardılar. Danilo şefin tatlısını yapmışlardı. Al beni yukarı ve bu iki yarışmacıdan şeflerin en çok beğendiği tatlıyı yapan isim ise Hakan oldu. Hakan'ı tebrik ediyoruz. Hakan mavi takım kaptanı oldu ve böylece kırmızı takım kaptanını da belirledi ve kırmızı takım kaptanı olarak ise Beril'i seçti. Beril de haftanın kırmızı takım kaptanı oldu. Birazdan yeni takımlar oluşturulacak. Yeni takımdaki olan yarışmacıları da birazdan sizlerle paylaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.